Sekize kadar otlasın abi. İşte otlasın o zamana kadar otlasın ya. Mehmet Yakar'ın çayırının başı. Eskiden de böyle çobancılık yapıyordun köyde, Gümüşhane'de.
Kim?
Sen Gümüşhane'den geldin Trakya'ya.
He? Benim benim ormanlarda gezmediğim, ayağımı basmadığım yer yoktu. Herkes yaylaya giderdi, ben oralardaydım.
Sen niye, bize, biz niye yerli gitmedik abi?
Yoktu, adam yok. Yaylaya gidecek adam yok. Gitmek gene evde yoktu ama yaylaya gidecek de adam yok.
Evet doğru.
Tabii. Aygül gene köşe bucak kaçtı.
He he, o çok şey uyanık hayvan ya. Çok şikayetçi ya.
Bundan bir tane var, öteki de öyle.
Hangisi?
Öteki bir tane var, bak o kayıp.
Ha o gitti ileri, ileri gitti o.
O ileri gitti.
İleri, ileri gitti.
Ha böyle yine, o ileri gitti.
İleri gitti. İleri gitti.
O ileri gitti o. Kaçar. Hey dağlar!
Yaprağı yüküyle carmadan aşağı geliyor adam. Ey.
Gelmez gelmez sıranlıktan haddaşları aşağı. La salıncaktan oradan aşağı yaprak gelir mi aşağı?
Abi yoksuzluk, yok, yoksuzluk işte.
Oruç tutuyorlar. Gittik yaprak budamaya. Rahmetli Sami, ben. Şey yapıyoruz. Budadık. Yühleri yeti. Sami'yle ben buda yerik, onlar karılar desteler yer. Anam onlar orada. Girdik yüke, ben ye yerim. Onların haberi yok.
Ramazan'da.
He. Girdik yüke, aldım yükü oradan aşağı ama bir susadım ki Yalçın. Yani yerim.
He sorayım ben.
Aldım yükü oradan aşağı. Geldim endim gözenin yanına, içtim suyu. Oturdum, gittim kıranda oturdum. Geldi etti rahmetli Sami. Ya emi oğlu sen de büyük iman kuvveti. <laughs> Rahmetli.
Hey.
Sen de büyük iman kuvveti.
<laughs> Beygiman evet. <laughs> Ey gidi dünya.
İçim geliyor abi ki içtim suyu benim. Bağırlarım.
Abi galiba hayvanlar aşağı gitti.
Biliyorum.
Bak, bak geçti oraya o. O bir de iki üç oraya geçtiler.
Geçti mi? Benim haberim var.
O demin giden inek yaptı o, o geçti oraya.
Ben oraya gideceğim, ben adım gibi gidiyorum.
Yörükbayır merası, Mehmet Yıkar'ın çayırının üstü burası. Abim de burada. Bir hatıra olaraktan çektim onu. Onun bundan pek haberi yok. Hayvanlar karşıya gitti. Onların önüne geçmeye gidiyor. Şu anda altmış beş yaşında. Gene iyi. Ben de elli dokuz. Gel kızım gel. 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 Gel kızım gel. Bu yana halledim onları, öteye gidiyor. Ya bu hayvanın işine de belli olmuyor ya. He. Evet, deminden beri. Heh. Siz bu hayvanların içine karışana kadar ha, bayağı insanı zoruyorsunuz. Onlar da sizi vuruyor ama siz de çok yoruyorsunuz insanı. Vallahi öyle. Heh. Bu hani Demirciali'den aldığım, Demirciali'den aldığım düveye benziyor.
De. Hadi. De. Gene geri mi dönüyoruz? He? Geri mi dönüyoruz? He? Karşıya geçti. Görüyor musun? Bunlar Hayrullah Tuncer'in hayvanları. Yüksel Tuncer'in oğlu Hayrullah Tuncer'in hayvanları. Bu videoyu çektiğim zaman o otuz altı yaşındaydı. Çalışkan çocuk. Ömer Tuncer de onun kardeşi. Hayrullah Tuncer. Babaları Yüksel Tuncer. Ben amcası Yalçın Tuncer. Diğer amcası var Ozan Tuncer. Öyle. Ben iki bin yılında geldim bu Yörükbayırı'na, Kırklareli Yörükbayır köyüne. Onları da iki bin üçte getirdim. iki bin üçten beri de hemen hemen buradalar yani. Gençlikleri burada geçti diyebiliriz.